Benim yayınladığım makalede ben üç tane belge karşılaştırdım. Üçünde tahrifat açık, net görünüyor. Fakat daha sonra bu konuda en kapsamlı benden sonra çalışmayı Wolfgang Gust yaptı. Kitabı da Türkçe'ye çevrildi. Belge yayınlarından çıktı. Wolfgang Gust bu belgelerin hiçbirine itibar edilemeyeceğini söylüyor. Ama Wolfgang Gust'ta ilginç bir detay vardır. Wolfgang Gust diyor bu belgeler tahrif edilmiştir ama diyor bu belgeleri Lepsius tahrif etmedi diyor. Bu belgeler tahrif edilmiş bir şekilde Lepsius'a verildi diyor. Belgeleri esas tahrif eden diyor Alman Dışişleri Bakanlığı'ndaki memurlar diyor. Alman Dışişleri Bakanlığı bunu bilinçli olarak tahrif etti diyor. Çünkü belgelerde kendi aleyhine olabilecek cümleleri çıkarttırdı diyor. Yani aslında Wolfgang Gust'un yaptığı biraz Lepsius'u temize çıkartmak. Ama Lepsius sadece bu belgelerden dolayı değil, Lepsius'un diğer çalışmalarından da biliyoruz ki Lepsius çok temiz niyetli çalışan bir insan değil. Yani zaten o kitabına baktığınızda Deutschland und Armenien ön sözünde Lepsius kendisi şöyle yazar. Benim kalbim iki şey için atar diyor. Bir, Alman Kayseri için, iki, Ermeni milleti için diyor. Yani neredeyse hayatını bu iki konuya vakfetmiştir Lepsius. Bir, Almanya'yı temize çıkartmak hangi konu olursa olsun. Bu anlamda aşırı bir Alman milliyetçisidir. Bir de inanılmaz bir Ermeni sempatisi vardır. Lepsius'u anlayabilmek için şeyi çok iyi okumak lazım. Türkiye Veredik diye bin sekiz yüz seksenli yıllarda bir Alman gazetecisinin, gazetecinin Türk kendini savun anlamına gelen şeyi vardır, kitabı vardır. Yani bize bir Alman diyor onu, Türk kendini savun diyor. Çünkü biz savunmada <laughs> çok başarılı olmuyoruz. Orada Lepsius'un ne tür tahrifatlar yaptığı, Batı kamuoyuna Ermeni meselesiyle ilgili, özellikle tabii kitap bin sekiz yüz doksanlarda, bin sekiz yüz şimdi hatırladım, doksan sekizde basılmış o kitap. Türk Kendini Savun kitabı. bin sekiz yüz doksanlardaki Abdülhamit dönemindeki Ermeni isyanlarını Lepsius'un Batı kamuoyuna nasıl çarpıtarak yansıttığını orada çok iyi görüyoruz. Ve Lepsius için tam bir hilekar ifadesi kullanılıyor. Yani dolayısıyla Wolfgang Gust'un bu belgeleri Lepsius çarpıtmadı, Lepsius tahrif etmedi, Alman dışişlerinin memurları bu işleri yaptı falan şeklindeki Lepsius'u temize çıkartma harekatı çok da başarılı bir şey değil. Çünkü Lepsius'u daha önceki ve daha sonraki Talat Paşa davasında Lepsius tanık olarak dinleniyor.
Lepsius öyle bir profil çiziyor ki Talat Paşa davasında. Bir de rakamlar veriyor. İşte Osmanlı Devleti'nde bir milyon sekiz yüz bin Ermeni'nin yaşadığını söylüyor. Bunlardan bir milyon dört yüzünün tehcire tabi tutulduğunu ve hemen hemen hepsinin öldüğünü falan söylüyor. Halbuki bugün daha sağlıklı biliyoruz ki Osmanlı Devleti'ndeki Ermeni nüfusu o tarihlerde bir buçuk milyonu geçmiyordu. Ve tehcire de tabi tutulan Ermeni sayısı yine diğer belgelere baktığımızda bir milyonu geçmiyor. Ama Lepsius hep böyle abartarak e, rakamlar veriyor. E, fakat Lepsius konusu e, Türkiye açısından oldukça önemli bir konu. Bu konuda ciddi çalışmalar yapılmadı. Daha önce birkaç teşebbüste bulunduk, proje verdik falan, akamete uğradı. E, bir türlü sonucunu getiremedik. E, daha doğrusu sadece Lepsius değil, Lepsius üzerinden Alman Dışişleri Bakanlığı'ndaki belgeler ve özellikle benim ifade ettiğim, bizim tezimizi destekleyen Sevk ve İskan'da Alman askeri yetkililerin görüşlerinin Türkçe'ye bir şekilde kazandırılması lazım. Ya direkt belge şeklinde ya üzerinde bilimsel çalışma yapmak. Yoksa olay hep eksik kalacaktır. Yani e, Alman askeri heyetlerin bizim en büyük destekçilerimiz bu noktada.